Merhabalar arkadaşlar, Zula Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Battle Royale oynamaya devam ediyoruz ikili takım arkadaşıyla birlikte. Umarım güzel bir maç olur. Bu arada yakında çekiliş yapacağım arkadaşlar. Çekilişe katılmayı unutmayın. Yani videoların altlarında açıklama kısmında çekilişe e, katılma şartlarını yazıyorum arkadaşlar. Umarım e, çekilişe katılıp kazananlardan olursunuz. İyi seyirler dilerim. Şu an bayağı bir riskli duruma düştük çünkü bayağı kişi buraya atlayacak arkadaşlar. Ee, şimdi geldiğini gördüm. Birlikte gel. Karşı şantiyede birilerinin indiğini gördüm. Adam geldi, adam geldi aşağıda.
İki kişi.
Gel birlikte gidelim, gel.
Üç kişi tam kafadan.
Başka? Aşağıda sana doğru çıkıyor.
Kasap.
Gel gel gel. Kıpırdama, kıpırdama.
Benden ayrılma. Birlikte gidelim. Yanıma gel, yanıma gel. Ne yapalım? Sana doğru birisi geliyor. Çadırın orada, dikkat et. Çadırın orada sana doğru geliyor. Çadırın orada birisi var. Gel benimle gel. Çabuk geçmemiz lazım birileri gelmeden, çabuk. Ses vermemeye çalış. Ses ver. Karakolun içinde bir kişi var.
Seri katil.
Dağın tepesinde bir kişi var. Dikkat et, dikkat et. Sinip var galiba. Dağın tepesinde dikkat et. Neyse sıkma ona, sıkma ona. Sıkma. Benimle gel, benim yanıma gel. Bak tepeye bak, benim baktığım yere bak. Gördün mü? Heh. Aferin öyle. Bak ben gidiyorum, sen beni koru, tamam mı? Şimdi ben seni koruyacağım. Benim benim tarafıma gel. Dağın tepesine çıkmamız lazım. Beni koru, beni koru.
Seri katil. Seri katil.
Helal olsun, gel çabuk gel. Sende kit var mı? Sende kit var mı? Sağ ol. Sağ ol kardeşim. Hadi az kaldı. İki kişi kaldı. Hadi aslanım. Sen de. Metal. Birlikte kalalım. Yanıma gel.
Alttalar alttalar alttalar.
Ne tarafta? Ne tarafta?
Evlerin oradalar.
Karakolun içindeler mi? Karakolun içindeler mi? Ah be!
Seri katil.
Helal olsun. Helal olsun be. Birinci olduk. Helal olsun kardeşim.